Hadi başlayalım. Bugün Mindfulness Terapi videomuzun, serimizin 4. videosu olacak. 4. serimizde aslında hepimizin yaşadığı, hayatında bir kere yaşadığı bir deneyimden bahsetmek istiyorum size. Hepimiz aslında üzücü ilişkiler yaşıyoruz değil mi? Belli başlı olaylarda ben tüm bu yaşadıklarıma neden katlandım? Neden hiçbir zaman hayır diyemedim, dur diyemedim? Neden bunu yaptım diye bazen de kendimize kızarız. Yani aslında hikayedeki kişilerden özgürleşiriz. Onları bazen affedebiliriz hatta. Ama affedemediğimiz tek bir kişi vardır. O da tabii ki kim yine? Kendimiz. Bugün bu konu hakkında konuşacağız işte. Eğer ki kendini affedemiyorsan, yaşadıklarından sorumlu olarak kendini tutuyorsan, daha önce bunu görebilirdim, neden görmedim, neden dur diyemedim, neden tüm bunları kendime yaşattım diyorsan eğer, bugün bunu neden yaptığınla ilgili sana bilgiler veriyor olacağım. Aslında birçoğumuz ilişkilerinde üzücü şeyler yaşıyor. Ve baktığımız zaman arkadaşlar bazen görmek istemiyoruz ama herkes ilk başta kendini belli ediyor. Yani her insan gizlemeye çalışsa da, love bombing yapsa da, sizi bir noktaya kadar kandırsa da aslında kendini içten içe çok güzel bir şekilde bazı olaylarda belli ediyor. Fakat bizler ne yapıyoruz? Öyle değildir, öyle düşünmemiştir, öyle yapmamıştır, kötü düşünmemiştir diyoruz. Yani aslında herkesi bir noktada kendimiz gibi sanıyoruz. Bu neden böyle oluyor? Şöyle düşünün. Ben şu an bir pembe gözlük taksam her şeyi pembe görürüm değil mi? Yani bizim bakış açımız neyse biz dışarıdaki insanları da o şekilde algılıyoruz. O iyi bir insandır diyoruz. Böyle yapmamıştır diyoruz. Böyle yaptıysa mutlaka bir şey düşünmüştür diyoruz. Ve bazen de en önemlisi kendimizi aslında bir şeylere inandırmaya çalışıyoruz. Hepimiz insanoğlu olarak sevmek ve sevilmek isteriz. Bunu daha önce de söylemiştim videolarımda. Bu bizim temel ihtiyaçlarımız arasında ilk 3 sırada yer alıyor. Yani hepimiz aslında ilgi görmek, sevilmek, değer görmek istiyoruz. Ve bazen belli ilişkilerde bu böyle olmasa bile bunu böyle varsayıyoruz. Red flagleri, kırmızı bayrakları görmezden geliyoruz. Çünkü aslında buna inanmak istiyoruz. İlişkimiz sürsün, devam etsin diye bazen göz yumuyoruz. Evet, şimdi bu göz yummalarımız hakkında konuşacağız bugün. Neden bunu yapıyoruz? Diyelim ki hadi tekrar narsistlerden gidelim. Bir narsistle birliktesiniz. Fark ediyorsunuz ki çok bencil tavırları var. Sürekli kendine düşünüyor, sürekli kendine göre planları hareket ettiriyor. Hayatınızın merkezinde siz yoksunuz. Yani iki kişi yok. Sadece tek bir kişi var. O da kendisi. Ve sürekli bunu size bir şekilde empoze ediyor. Ve siz de geçmişten gelen sevme ve sevilme ihtiyacınızdan dolayı o anda bunu yaşarken, hani insan yaşarken olayı gerçekleriyle göremez ve anlayamaz ya, siz de bunu o an anlayamıyorsunuz. Bu o kadar böyle gözünüzü boyayan bir yerden geliyor ki o an fark edemiyorsunuz ama aslında ilişkide verici taraf hep siz oluyorsunuz. İlgi veren siz oluyorsunuz, alaka veren siz oluyorsunuz, alttan alan siz oluyorsunuz ve bunları yaparken de içten içe şunu düşünüyorsunuz. Bilinçaltınız diyor ki Ben zaten çok fazla sevilmedim. Çocukluğumda çok değer görmedim. Ben zaten kendimi de çok yeterli ve hani değer görülesi hissetmiyorum. Bu yüzden nihayet birisi beni sevdi. Nihayet birisi beni önemsiyor, beni kıskanıyor. Mesela kıskanılmak çok toksik bir davranış aslında. Ama bunu da o anda sevgi gibi yorumluyoruz. Nihayet birisi bana ilgi duyuyor diyerek o insanda gördüğümüz bütün olumsuz özellikleri göz ardı ediyoruz. Ve aslında iyi bir ilişkinin bu olduğunu düşünüyoruz. Fakat iyi bir ilişki aslında sonunda da anladığınız üzere tabii ki de bu değil. Bunun altındaki temel ihtiyaç aslında sizin sevme ve sevilme ihtiyacınız bir. İkincisi de birilerinin sizi seveceğine, size ilgi göstereceğine inanmıyor oluşunuz. Çünkü neden? Çocuklukta belli başlı özgüvensizlikler yaşamış olabilirsiniz. Diyelim ki istediğiniz birinden ilgi alamamışsınızdır ilkokulda. Aileniz, ebeveynleriniz, size bakım veren kişiler size yeterli ihtiyaç duyduğunuz ilgiyi göstermemiştir. Bu sebepten güvenle bağlanamamışsınızdır. Kaygılı veya kaçıngan bağlanmışsınızdır. Kendi içinizde hep bir ideal benlik algınız vardır ve işte o çok mükemmeldir, çok böyle harika görünür fiziksel olarak, çok başarılıdır ve o hayalinizdeki o insana hiçbir zaman ulaşamamışsınızdır kendi içinizde. Bu yüzden de kendinizi hep aslında idare edilecek, yetersiz bir insan olarak görmüşsünüzdür. Ve gördüğünüz en ufak bir ilgi kırıntısı, buna ekmek kırıntısı deniyor psikolojide. En ufak bir ekmek kırıntısını aşk ve sevgi sanarsınız. Evet, peki. Durum böyle. Ne yapacağız? Geçmişte belli başlı özgüvensizliklerimiz var, yaşadığımız travmalar var. Bize kötülükler yapılıyor, belki şiddet uygulanıyor, belki işte sözlü fiziksel şiddet, çok fazla toksik tavırlar içerisine giriliyor. Bunların hepsine eyvallah diyorsunuz, olur diyorsunuz, tamam diyorsunuz. Yalanlar söyleniyor, belki aldatılıyorsunuz, tamam diyorsunuz, affediyorsunuz, bir daha yapmayacak diyorsunuz. Nokta nokta nokta. Bu devam ediyor. Ve sonrasında ne oluyor? Bir gün bu gerçekler öyle sert bir şekilde yüzünüze vuruluyor ki artık tolere edemediğiniz bir noktada işte orada aynaya baktığınız insanla aranız bozuluyor. Onun yüzüne baktığınızda diyorsunuz ki neden buna izin verdin? Neden bunları görmedin? Bunların hepsi aslında bana gösterilmişti. Neden yaptın bunu kendine? Ve o noktada ne oluyor? Zaten düşük olan öz saygımız, öz değerimiz daha da düşüyor. Ve kendimize olan saygımızı biz daha da yitiriyoruz. Çünkü bile isteye aslında orada işaretler varken bunu görmeyerek üzerine gitmişiz. Bu olduğu zaman arkadaşlar öncelikle şunu hatırlayın. Ben bunu yaptım çünkü sevilme ihtiyacım vardı. Bu çok anlaşılabilir bir sebep ve bu çok insancıl bir sebep. Ben bunu yaptım çünkü bir ilişkiyi de sevmek ve sevilmek nasıl bunu deneyimlemek istiyordum. Bu bir. İkincisi, ben bunu yaptım çünkü sevilebilir olduğuma inanmıyorum. Sevilebilir olduğuma inanmadığım için de Bana kötü bir davranışta bulunulduğunda bu normal geliyor bana. Ve ben bunun farkında değildim. Ta ki aslında belki de birisi karşınıza çıkıp bunu size söyleyene kadar, yani şu ana kadar. Aslında gerçekler bu değil. Aslında sen sevilen, değer görmeyi hak eden, saygı duymayı hak eden bir insansın. Sadece kendini o kadar geçmişte yaşadıklarından dolayı kötü bir yere kaldırmışsın ki kendi zihninde bunu göremiyorsun. O yüzden lütfen bu videom, bu sözlerim sana ışık olsun ve lütfen kendi değerini gör. Sadece sen olduğun için dünyaya kattığın eşsiz bir değer var. Bunu daha önce de söylemiştim. Senin bu dünyaya kattığın bir değer var. Sen o yüzden şu an buradasın. O yüzden nefes alıyorsun. Yani sen hiçbir şey yapmasan da, öylece dursan da zaten çok değerlisin. Bugüne kadar bunu sana biri söylememiş olabilir. Bunu sana insanlar hissettirmemiş olabilir. Kötü şeyler yaşamış olabilirsin. Ama kendi elinden kendin tut. Bunu hatırla. Sen değerlisin ve hiç kimse sana bu yaşatılanları yaşatamaz. Sen kendi sınırlarını çizebilirsin. O anda, anda farkındalıkla bunu fark edip bunu durdurabilirsin ve diyebilirsin ki evet, ben belki seni çok sevdim. Ben belki sana olması gereğinden fazla değer verdim. Bunu yaptım çünkü seni sevdim. Sevdiğimiz, aşık olduğumuz insanları seçemeyiz, değil mi? Yani böyle bir seçim hakkımız olsaydı keşke hepimiz çok doğru dürüst harika insanları seçerdik ve hiçbirimiz üzülmezdik. Fakat bunu seçemiyoruz. Ben bu değeri sana verdim. Çünkü seni sevdim. Bunu kabul ediyorum öncelikle. Kabul ettikten sonra da şunu da kabul ediyorum. Ama ben de değerliyim. Her şeyden önce asıl sen değerlisin. Bakın, Allah korusun bir uçak kazasında da ne diyorlar? Kaza anında anneler çocuklarından önce maskeyi kendilerine takmalı. Çünkü anne orada nefes alamazsa yanında en değer verdiği yavrusu zaten iyi olamaz. Yani önce sen iyi olmalısın ki yanındaki insanı da mutlu edebil zaten. Sen huzursuz olursan, sen mutsuz olursan birlikte olduğun insanı nasıl mutlu edeceksin? Edemezsin ki. Huzursuz olursun, sürekli bir tartışma çıkarırsın. Mesela şöyle düşünün, kötü bir gün geçirdiğinizde ne oluyor? Çevrenizdeki insanlara da bu yansıyor, değil mi? Onlara da bir şekilde agresif ve kötü davranıyorsunuz. O yüzden önce sen iyi olmalısın. Önce sen kendini sevmelisin. Bu size zaten kötülük yapan insanların hepsi kendilerini sevmedikleri için zaten size bunu yansıtıyorlar. Çünkü aslında siz de kendinizi sevmediğiniz için onu alıyorsunuz, o yansıtılanı. Ben de diyorum ki işte bu zinciri kıralım. Sen kendini sev ve sana değer göstermeyen insanın bunu sana yapmasına izin verme. Çünkü de ki ben bunu hak etmiyorum. Ben seni seviyor olabilirim, tamam, kabul. Ama senin bana bu davranışını hak etmiyorum. Çünkü ben en önce kendimi seviyorum ve bu yüzden de senin bana böyle yapmana artık izin vermeyeceğim.
Bazen arkadaşlar ne kadar zor da olsa pılınızı pırtınızı toplayıp o çok sevdiğiniz diyarlardan uzaklaşmanız gerekir. Kendiniz için. Çünkü siz her insanın olduğu gibi en iyisini hak ediyorsunuz. Kendiniz için en güzelini hak ediyorsunuz. Bunu her zaman söylerim. Biz mindfulist olarak kendini sevme pratikleri, eğitimleri yapıyoruz. Burada ayna çalışmaları yapıyoruz. Ve burada katılımcılarımıza bu eğitimde, bu atölyede diyoruz ki her gün aynanın karşısına geçip gözlerinin içine bakarak kendini sevdiğini söyle. Bu ilk başta çok deli işi gibi geliyor değil mi? Hatta ilk günlerde bunu yapamıyor bazen katılımcılarımız. Fakat sonrasında diyor ki gerçekten aslında kendimi sevebilmeyi öğrendim. Çünkü bunu daha önce hiç yapmamışsınız, hiç kendinize sarılmamışsınız, hiç kendinize kendinizi sevdiğinizi söylememişsiniz. Ama başka birinin karşınıza çıkıp bunu yapmasını bekliyorsunuz. Bu ne kadar gerçekçi? Senin sende göremediğini başkası sende nasıl görsün? Sen bunu yansıtabilir misin karşı tarafa? Yansıtamazsın işte. Yansıtamadığın için de bu karşıdaki kötü niyetli insan gelip seni kullanır. Seni onu sevmeni zorlayarak kullanır. Narsistler bunu yapıyor zaten. Yani sen zaten kendini sevmiyorsun, sen zaten kendini beğenmiyorsun, değer vermiyorsun. Gel beraber, beni seviyorsun, bana değer verelim. Ben merkezinde olayım hayatının, birlikte beni sevelim istiyor onlar zaten. Ve kendini yetersiz hisseden, yetersizlik şeması olan kişiler de buna okey oluyor. Çünkü zaten o hiç bilmiyor ki kendini sevmek ne, nasıl bir şey. Hiç sevmemişsin ki kendini sen. Ama şunu söyleyeyim sana. Sende olmayan bir şeyi hiç kimse sana veremez. Sen de karşıya veremezsin. Sen mutlu değilsen karşı tarafa mutluluk veremezsin. Sen huzurlu değilsen, kendi içinde sürekli kaotik şeyler varsa içinde karşı tarafa huzur veremezsin. Bir şekilde hep ona da huzursuzluk yansır. Ve aynı şekilde sen kendini sevmiyorsan eğer karşı tarafa da bu geçmez. Karşı taraf da seni sevemez. Çünkü bunu önce senin kendin yapman lazım. Bazı insanlar vardır. Böyle iyi görünsün görünmesin, dış görünüşten bağımsız olarak konuşacağım. Bir odaya girdiklerinde böyle ışıl ışıl parlarlar. Herkesin dikkatini çeker o insan. Dersiniz ki wow, kim geldi yani? Ne kadar güzel bir enerjisi var. İşte bunun adı auradır arkadaşlar. Bu aura nasıl oluşuyor biliyor musunuz? Bu özgüven nasıl oluşuyor biliyor musunuz? Kendini olduğun halinle kabul ederek. Ben buyum ve bu olmakla çok okeyim. Çok mutluyum. Kendimi seviyorum. Başkası olmaya çalışmıyorum. Başkası gibi görünmeye çalışmıyorum. Birileri beni sevsin diye uğraşmıyorum. Herkes beni sevsin diye uğraşmıyorum. Çünkü biliyorum ki ben de herkesi sevemem. Bu yüzden kendimi seveyim.
Kendi sevdiklerimin farkına varayım ve sonrasında onlar da bunu seviyorsa biz beraber aynı kümede bulunabiliriz. İşte özgüven ve bu ışıldayan aura böyle oluşuyor. Kendini kabul ederek, kendini severek, sana zarar veren insanları senden uzakta tutarak ve sen her ne kadar seviyor olsan da, sevmek ne demek, aşık olmak ne demek çok iyi biliyorum. Yaşadığın konu her neyse çok iyi anlıyorum. İnan bana. Ama her ne olursa olsun, her şeyden önemli olan sensin. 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 Anladın mı? Sensin. Bunu anlayana kadar bunu dinlemeye devam et. Bunu anlayana kadar beynine, bilinçaltına bunu söyle. Ben geçmişte her ne yaşadıysam, her ne olduysam önemli değil. Bana ne yaptılarsa bugüne kadar çok kötü şeyler yaşamış olabilirsin. Önemli değil. Hepsi geçti. Hepsini kabul ediyorum. Bugüne kadar bunları yaşadım çünkü kendime değer vermiyordum. Ama artık bir şeylerin değişmesini istiyorsam değişimi kendi içimde başlatmam gerekiyor. Bu yüzden de kendimi sevmeyi seçiyorum. Ve beni sevmeyen birileri varsa karşımda, bana o hak ettiğim değeri göstermiyorlarsa onları kendimden uzaklaştırmalıyım. Çünkü demek ki onlar bana zaten iyi bir şeyler veremeyecek. Onların bana verebileceği tek şey kendi bencillikleri. Değil mi? O yüzden de zor da olsa bunu yapacağız. Zor da değil. Hiç kimse vazgeçilmez değil. Ne kadar severseniz sevin. Her şeyden önemli olan bu can var. Kendiniz varsınız. Bunu sakın unutmayın. Evet. Bugünlük bu kadar. Bugünkü ödevimizi söylüyorum. Bu terapimizin sonunda bir ayna çalışması yapacağız. Aynanın karşısına her ayna gördüğünüzde ya da kendiniz için gün içerisinde bir 5 dakika ayırın. Aynanın karşısına geçin. Ve az önce söylediğim şeyleri kendi gözleriniz içine bakarak söyleyin. De deyin ki sen olduğun haline değerlisin. Bugüne kadar yaşadıkların için, sana yaşattıklarım için, insanların bunu sana yaşatmasına izin verdiğim için özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Bu Ho'oponopono tekniği bilenleriniz vardır. Bunun ayrıca bir videoda anlatacağım. Benim yani hani tek bir teknik seçecek olsam belki seçeceğim tek teknik olabilir. Çok severim. Her neyse kapatayım parantezi. Özür dilerim, lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Bundan sonra ben seni sevmeyi seçiyorum. Sana değer vermeyi seçiyorum. Seni olduğun haline kabul ediyorum. Kendinde beğenmediğin özelliklerin varsa de ki mesela yüzünde atıyorum sivilceler var. Bir şeyler var. Ne bileyim saçını beğenmiyorsun, gözünü beğenmiyorsun, burnunu beğenmiyorsun. Ya ben bunları da sevmeyi seçiyorum. Çünkü bu benim. Bu beni oluşturuyor. Ve inan bana sen kendini öyle sevdiğinde öyle bir parlayacaksın ki insanlar senin kendine sevmediğin özellikleri sevmek için gelip kapını çalacaklar. Ve diyeceksin ki wow, hiç böyle bir şey duymamıştım aslında. Evet. Yine kendimden bir örnek vereyim size. İşte lise zamanı falan herhalde. O zamanlar. Ya da üniversite diyeyim.
O zamanlar bu kadar sakin bir insan değildim. <laughs> Gerçekten değildim. Fakat sonrasında kendimle ilgili çok fazla çalışma yaptım. İnanılmaz. Çok fazla. Yani neredeyse bütün teknikleri denedim. Bütün teknikleri açtım. Hepsini denemek istiyordum. Hepsi nasıl bir şey bilmek istiyordum. Bununla ilgili bir sürü kitap okudum. Bir sürü teknik denedim. Ne bileyim, yoga eğitimi aldım, yoga yaptım, Theta Healing yaptım, EFT yaptım, Access yaptım. Nefes teknikleri, nokta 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 bir sürü bir sürü bir sürü hepsini denedim. Ve sonrasında tabii ki de kendi bilinçaltıma ilgili çalıştım. Çok uzun bir yoldu bu. Gerçekten çok uzun bir yoldu. Ve tabii ki o zamanlar çok kaotik böyle işte hani sorunları olan belki de kendi içinde biriyken insanlar bana yavaş yavaş şunu söylemeye başladı. Spordaki bir görevli mi dedi, artık bir arkadaşım dedi, hatırlamıyorum. Dedi ki ne kadar sakin bir ses tonunuz var. Ve ben o zamana kadar bunun hiç farkında değildim. Ve sonrasında şöyle bir şey oldu. Bunu çok fazla duymaya başladım. Çok rahatlatan, çok sakinlik veren bir ses tonunuz var. Bunu çok fazla duymaya başladım. Artık şu zamanlar daha da fazla duyuyorum. Nedeni şu, çünkü ben kendi içimde sakinleştim. Çünkü ben kendi içimde sorunlarımı çözdüm. Kendimi sevdim. Kendi içimde huzuru bulduktan sonra karşı tarafa da bu ben farkında olmadan geçti. Bilmiyorum şu an ses tonum size nasıl geliyor. Hani bana öyle bir şey gelmiyor. Hani sakin konuşmaya çalışmıyorum. Ama inanın böyle değildi. Anlatmaya çalıştığım şey şu. İnsanlar değişebilir. İsteyen herkes, çabalayan herkes değişebilir. Bugünden yarına hemen böyle bir şey yok. Çabalamanız ve bu yolun peşine düşmeniz gerekiyor. Bu yolun peşine düşen herkes de değişim gerçekleşiyor. İyi haber de bu. O yüzden şu aynanın karşısına geçip her gün, her gün sonuçta bir yansımanızı görüyorsunuz. Aynada kendinizi görüyorsunuz değil mi? Karşısına geçip seni sevmeyi seçiyorum. Ben artık seninle barışmayı seçiyorum. Seni affediyorum. Seni seviyorum. Ve bu hep böyle olacak. Ve bir daha hiç kimsenin seni üzmesine izin vermeyeceğim. Çünkü sen benim için değerlisin, önemlisin ve ben bu hayatta her kiminle uyuyor da olsam başımı yastığa koyduğumda seninleyim. Uykuya seninle dalıyorum. Bu ruhu, bu bedenin içinde bu ruhum varsa bu bedene iyi davranmam gerekiyor. O yüzden seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Ve bu videoyu sonlandırıyorum. Kendine çok iyi bak. Umarım bu cümlelerim seni uyandırır birazcık daha. Her terapimizden sonra biraz daha uyanıyoruz, biraz daha uyanıyoruz ve daha da iyiye gidiyoruz. İlk videomda bir betimleme yapmıştım. Şu an bir karanlık tünelin içindeyiz birlikte ama o yolun sonu ışık demiştim. O tünelin içinde yürümeye devam ediyoruz. Umutla, inançla ve sevgiyle. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Öpüyorum kocaman. Hoşça kal.